Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, çıkmış sınav sorularına çemberde uzunluğun üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce hemen İsrail'e lanetimizi okuyalım. Allah'ın laneti başta Siyonist katil terör örgütü İsrail olmak üzere tüm zalimlerin üzerine, yardım ve nusreti de başta Filistin, Gazze, Doğu Türkistan olmak üzere tüm mazlum coğrafyaların üzerine olsun. İnşallah tez zamanda bu mazlum coğrafyalar huzura, refaha erişmiş olur diye de duamızı etmiş olalım. Evet, çemberde uzunluk sorularını çözerken hatırlanacağı üzere koy merkeze git herkese diye bir sloganımız vardı. Onu kullanıyorduk. Yine bu videomuzda da buna sık sık başvuracağız. Genel itibariyle işte dik üçgen oluşturmaya çalışacağız. Bunun neticesinde de sorularımızı çözüme ulaştırmış olmayı ümit ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz iki bin on bir Y G S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. O M eşittir iki birim dik koordinat düzleminde merkezi M noktası olan yarım çember ile merkezi orijin olan çeyrek çember şekildeki gibi A noktasında kesişmektedir. Buna göre A noktasının x koordinatı kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, hatırlanacağı üzere tabi biraz analitik de girmiş için içerisine, fakat öncelikli olarak çemberle ilgili bilgilerimizi şöyle bir tekrar edelim. Koy merkeze git herkese demiştik. Örneğin kalemin ucunu merkeze koyduğumuzda gidebileceğimiz noktalardan birisi A noktasıdır ki çemberin bütün yarıçapları birbirine eşittir. Bu durumda M A iki birim olur. Aynı şekilde arkadaşlar yine çeyrek çemberin merkezine koydum bakın kalemi. Koy merkeze git herkese dediğimizde yine gidebileceğim noktalardan birisi A noktasıdır ki bu da yine diğer çemberin yarıçapı olur. O M iki olduğuna göre O A'da iki olmalıdır. E bu durumda şöyle bir sonuç çıktı karşımıza. Bakın burası iki oldu. Burası da iki oldu. Yani burada bir eşkenar üçgen meydana geldi. Demek ki şurası altmış derece ise burası da otuz derece olmalıdır. Arkadaşlar bizden istediği A noktasının x koordinatı kaçtır diye soruyor. A'nın x'ini bulmak istiyoruz. Dolayısıyla o noktadan x eksenine bir dikme indirdiğimizde bu dikmenin x'i kestiği noktadaki sayı o noktanın bize koordinatını verecekti. Onun için hemen şuradan bir dik indiriyorum x eksenine ki bu dikmeyi çizdiğimde de görüldüğü üzere burada bir otuz altmış doksan üçgeni meydana gelmiş oldu. Yani şurası doksan derece olmalı. Benim bulmam gereken yer şurası.
E doksan derecenin karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı da kök üç olmalıdır. Yani şurası x aynı zamanda kök üçe denk gelir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Sorumuzda şöyle deniyor. A B C bir ikizkenar üçgen, D E paralel B C, B C beş santimetre, E C eşittir X şekildeki A B C üçgeninde A B eşittir A C on santimetredir. B C E D bir teğetler dörtgeni olduğuna göre X kaç santimetredir diye sorulmuş. Bize D E'nin B C'ye paralel olduğu söylenmiş. E bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre bakın şu açılar dolayısıyla paralellikten bu açılarımızın birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada bir ikizkenar yamuk meydana gelir. Buraya da X yazabilirim. Aynı şekilde ikizkenarlar on olduğu için bunlara da on eksi x yazabilirim. Peki evet, bir teğetler dörtgeni ile ilgili bana burada lazım olacak bilgi teğetler dörtgeninin karşılıklı kenarlarının uzunlukları toplamı birbirine eşittir. Yani B C E D bir teğetler dörtgeni ise B C ile D E'nin toplamı B D ile E C'nin toplamına eşit olmalı. E, B D ile E C'nin toplamı iki x ise B C beş ise D E'ye iki x eksi beş yazmak mümkün. E, paralel olduğu için şimdi temel benzerlik teoremi uygulayabilirim. on eksi x'in ona oranı eşittir iki x eksi beşin beşe oranı dediğimde buradan x değerini bulabilirim. Bakın şunları sadeleştirdim. Buraya iki yazdım. Dolayısıyla dört x eksi on eşittir on eksi x. X bu tarafa geldi. beş x oldu. on diğer tarafa gitti. yirmi oldu. Dolayısıyla her iki tarafı beşe bölersem x buradan dört olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Sorumuzda şöyle deniyor. B A C altmış derece, B C eşittir üç santimetre, O C eşittir R. Şekildeki O merkezli çember A B C üçgeninin çevrel çemberidir. Buna göre R yani çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şöyle şekle baktığımda yine merkezimiz var. Dolayısıyla koy merkeze git herkese dediğimizde bakın kalemin ucunu merkeze koyduğumuzda C'ye gidilmiş. Aynı şekilde ben de B'ye gidebilirim. B'ye gittiğimde ne olacak peki? Bu yarıçapa eşit olacak. Çünkü çemberin bütün yarıçapları birbirine eşitti. Buraya da R yazabilirim arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. B O C bir merkez açı, B A C bir çevre açı ve bunlar B C minör küçük yayını görüyorlar. Dolayısıyla aynı yayı gören çevre açının ölçüsü merkez açının ölçüsünün yarısı kadar olduğu için B A C altmış derece ise bu durumda B O C yüz yirmi derece olmalıdır. E bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre bakın burada otuz otuz yüz yirmi üçgeni meydana gelmiş oldu. Hatırlarsınız otuz otuz yüz yirmi üçgeninde yüz yirminin karşısı otuzların karşısının kök üç katı kadardı. Dolayısıyla buradan üç R kök üçe eşit olur. Dolayısıyla R de kök üç santimetre olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olur. Bakın çember sorusu ama işin içerisinde otuz otuz yüz yirmiyi kullanmış olduk. Tabi bunu hatırlayamazsak otuz altmış doksan üçgenini kullanmış oluruz. Daha önce de defalarca ifade ettiğimiz gibi aslına bakarsanız üçgenlerle ilgili bilgilerimiz tam manasıyla yerleştirdiğinde dörtgenlerde ve çemberlerde aslına bakarsanız üçgenleri bir nevi tekrar etmiş oluyoruz. Daha da bir pekişmiş oluyor. O yüzden geometride üçgenler kesinlikle göz ardı edilmeyecek en önemli kısımdır diye ifade edebiliriz. Arkadaşlar dördüncü sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Aşağıda merkez açının ölçüsü yüz yirmi derece olan A merkezli daire dilimi ile bu daire dilimine içten teğet olan M merkezli iki kök üç santimetre yarıçaplı çember verilmiştir. Buna göre O merkezli dairenin yarıçapı kaç santimetredir? Yine merkezler var, değme noktası var. Dolayısıyla hemen sloganımızı hatırlayalım. Koy merkeze git herkese demiştik. Bakın kalemin ucunu merkeze koyduk. Nereye gidebiliriz? Şu noktaya gidebilirim çünkü bir değme noktası yarıçapın teğete değme noktasında dik olduğunu biliyorum. Yine tekrardan merkeze koydum. M'ye koyduğumda gidebileceğimiz noktalardan bir tanesi de O noktası, yani külahın tepe noktası. Peki külahın tepe noktasına gittiğimde ne oluyordu hatırlayın. O da açı ortay oluyordu. Yani şu açılarımızın ölçüleri altmışar derece, buranın da dik olduğunu ifade ettik. E, kalemin ucunu merkeze koyacağız yine arkadaşlar. Nereye koyduk? Bu sefer de O noktasına koyduk. Koy merkeze git herkese dediğimizde bu M'den geçip bakın şu değme noktasına gidecek. Yani buradaki O, M ve şu noktamız ne olmak zorunda? Doğrusal olmak zorunda. Şimdi O merkezli çemberin yarıçapını, yani en son bu kırmızıyla çizdiğim uzunluğu bulabilirim diye düşünüyorum. Bakın burası yarıçap olduğuna göre iki kök üçtür. E burası altmış derece olduğuna göre şuraya da otuz derece yazmak çok zor değil. otuz altmış doksan üçgeninde altmış derecenin karşısı iki kök üç ise otuz derecenin karşısını bulabilmek için bunu kök üçe bölüyorduk. Demek ki buraya iki yazabilirim. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısını bulmak da çok zor değildi. Bunu da iki ile çarptığımda doksanın karşısını dört olarak bulabiliyorum. Yani O M dört oldu. O'dan şuraya kadar olan uzaklık da iki kök üç olduğuna göre bizden istenen cevap iki kök üç artı dörttür. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar beşinci sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. A B C bir ikizkenar üçgen, A B eşittir A C. Şekildeki O ve M merkezi çemberlerin yarıçapları sırasıyla iki santimetre ve sekiz santimetredir. Bu iki çember A B C ikizkenar üçgenine içten, birbirlerine dıştan teğettir. Buna göre A B C üçgeninin B C kenarına ait olan yüksekliği kaç santimetre olur? Evet arkadaşlar, hemen yine merkezlerimiz var. İşte değme noktası var, külahın tepe noktası var. Üçgen bir ikizkenar üçgen. Şimdi bunları dikkate alarak sorumuzu çözmeye çalışalım. Bir kere kalemin ucunu merkeze koydum O'ya. Gidebileceğim noktalardan bir tanesi A noktasıdır. A noktasına gidersem külahın tepe noktasına gittiğime göre bir açıortay söz konusudur diye söyleyebiliyorum. Yine kalemin ucunu O'ya koydum. Gidebileceğim noktalardan bir tanesi de varsa teğet olan çemberin merkezi demiştik. Burada M merkezli çember O merkezli çembere teğetti. Bu işlem yapılırken de değme noktasından geçeceğini biliyoruz. Yani A O M doğrusal oldu. E, dolayısıyla yine kalemin ucunu bakın merkeze koydum. Yani M'den nereye gidebilirim? Değme noktasına gidebilirim ki yarıçap teğete değme noktasında dikti. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen, açıortay O'dan geldi, M'den geçti ve buraya dik gittiğine göre bu durumda A, O, M ve şu noktamız doğrusal olmalı. Yani aslına bakarsanız burada çizdiğimiz A H, bu noktalar doğrusal oluyor. Bizden istenen yükseklik. Yine yapmamız gereken, bakın şunun yarıçapı iki olarak verilmiş. Bunun yarıçapı sekiz olarak verilmiş. E bunun açıortay olduğunu söylüyoruz. Çünkü açıortay yükseklik kenarortay ikizkenar üçgende aynı idi. Dolayısıyla bakın yine kalemin ucunu merkeze koydum. Koy merkeze, git herkese dedim. Değme noktasına gittim. Bunun da iki olduğunu biliyorum. Aynı mantıkla M'ye koydum. Yine değme noktasına gittim. Bunun da sekiz olduğunu biliyorum ve yarıçapın teğete değme noktasında dik olduğunu bildiğimden şuralara da doksanar dereceyi yazıyorum. Bakın burası iki, burası sekiz, şurada sekiz. Artık şu A O'yu bulabilirsem soruyu çözmüş olacağım. sekiz, sekiz, on altı. Bakın burası da iki olduğuna göre A O'ya da H eksi on sekiz diyeyim ben. H eksi on sekiz. Şimdi benzerlik uygulayabilirim. H eksi on sekizin mesela şuraya kadar alalım. H eksi on sekizin H eksi sekize oranı, onu çıkarttık. Eşittir ikinin sekize oranı. Yani şöyle yazdığımda bakın sadeleştirirsek burası dört. dört H eksi dört çarpı on sekiz yetmiş iki yapar. Eşittir H eksi sekiz olmalı. H'ı bu tarafa aldım. üç H yetmiş ikiyi diğer tarafa aldım. altmış dört kalır. H eşittir arkadaşlar altmış dört bölü üç olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Yine işte hem benzerlik hem çember genel itibariyle dik üçgen karşımıza sık sık geliyor zaten. Bu çember konusunda da daha önce ifade ettik. Bir nevi tekrar yapmış oluyoruz. Arkadaşlar altıncı sorumuz bu videodaki iki bin on Y G S sorusu şöyle deniyor sorumuzda. O noktası çemberin merkezi, A T çembere T noktasında teğet, A T eşittir üç santimetre. O A T açımızın ölçüsü kırk beş derece. Yukarıda verilenlere göre B T yayının uzunluğu kaç santimetredir? Tabii ki çember var, merkezi var. Hemen slogan aklıma geliyor. Koy merkeze git herkese. Nereye gidebilirim arkadaşlar? Bakın buradan T noktasına gidebilirim. Ne oluyor peki T noktasına gittiğimde? Yarıçap teğete değme noktasında dik oluyordu ki burada bir dik üçgen meydana geldi. E bakın burası kırk beş doksan, demek ki şu açımızın ölçüsü kırk beş derece. Yani burada bir ikizkenar dik üçgen meydana geldi. Dolayısıyla O T yani çemberin yarıçapına üç diyebilirim. B T yayının uzunluğu, yay uzunluğunu şu şekilde buluyorduk. Biliyorsunuz çemberin çevresi yani yay uzunluğu iki pi r idi. Dolayısıyla tamamı iki pi r üç. E burası üç yüz altmışta kırk beşi, üç yüz altmışta kırk beşi olmalı. Dolayısıyla sadeleştirelim. Bakın kırk beş ile üç yüz altmış sadeleşirse sekiz. Bununla da bunu sadeleştik dört. Dolayısıyla istenen cevap üç pi bölü dört olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar yedinci sorumuz iki bin on L Y S sorusu şöyle deniyor sorumuzda. A B C bir üçgen, B A C doksan derece, B D eşittir dokuz santimetre, D C eşittir dört santimetre. Yukarıdaki şekilde A C kenarını çap kabul eden O merkezli çember B C kenarını D noktasında kesmektedir. Buna göre A B C üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? A B C bir dik üçgen fakat hipotenüs belli. Dolayısıyla hipotenüse ait olan yüksekliği bulabilirsem soruyu çözerim diye düşünüyorum. Bakın A'dan aşağıya bir dikme çiziyorum. Bu dikme biraz dikkatli baktığımda D noktasına gelecektir diye söyleyebilirim. Niye? A C çap olduğu için çapı gören çevre açının doksan derece olduğunu biliyorum. O halde şu A D B C'ye ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda. Hemen burada bir sloganımız daha akla gelmeli. Bakın buna H dediğimde görünce dikten dik uygula Öklit demiştik. Öklit'in yükseklik bağıntısı, yüksekliğin karesi, yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçalanın çarpımı, yani dokuz ile dördün çarpımı otuz altı. Bu durumda H buradan altı olarak bulunur. H'ın altı olması alan A B C'nin taban çarpı yükseklik bölü ikiden on üç çarpı altı bölü iki, altı ile ikiyi sadeleştirdim üç, otuz dokuz birim kare olmasını gerektirir. Yani santimetre kare, yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuz iki bin on L Y S sorusu, sekizinci sorumuz. Sorumuzu okuyorum. A T ve A K doğruları O merkezi çembere teğet. T A K açısının ölçüsü yüz yirmi derece. A T kök üç santimetre. Yukarıdaki verilenlere göre çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Her ne kadar uzunluk içerisinde çözsek de bunlar tabii ki çember uzunluğu ama çemberin çevresinin uzunluğu, dairenin alanını zaten bilmesek bile sınavda formül olarak da veriyorlar. Dolayısıyla çok da bizi engelleyecek durumda değil. Şu anki bilgilerle bu soruları yine çözebiliriz diye düşünüyorum. Yine koy merkeze git herkese dediğimizde bakın O'ya koydum, nereye gidebilirim? T'ye giderim. Çünkü yarıçap T'de değme noktasında diktir. Bitti mi? Bitmedi. Yine kalemin ucunu merkeze koyduk. K'ya gitmekle T'ye gitmek aynı olduğu için bir daha K'ya gitmiyorum. Koy merkeze git herkese dediğimiz noktalardan birisi de külahın tepe noktasıydı ki burada A noktasıdır. Dolayısıyla A'ya da birleştirdim. Ne oldu? Şimdi üzerine işaretleyelim. Bakın buranın doksan derece olduğunu yarıçap teğete değme noktasından diktir diye ifade etmiştik. E, külahın tepe noktasına gittiğimizde açıortay olduğu için de şu açılarımızın ölçüleri altmışar derece olmalı. doksan altmış demek ki şu açımız otuz derecedir. otuz derecenin karşısı kök üç ise altmış derecenin karşısı bunun kök üç katı kadardı. Yani üç santimetre olmalı. Çemberin çevre uzunluğu çevre eşittir arkadaşlar. Bilindiği üzere iki pi r formülü ile hesaplanabiliyor idi. iki pi r'yi de üç olarak bulduğumuz için bizden istenen cevap altı pi santimetre olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuz iki bin dokuz mat bir sorusu. A D doğru parçası O merkezi çemberin çapı, B ve C çember üzerinde H noktası A C ve B D'nin kesim noktası, B H eşittir H D iki santimetre, B A H otuz derece. Yukarıda verilenlere göre A C uzunluğu kaç santimetredir? Yine merkez var ama hemen aşikar olan bir durum var burada arkadaşlar. A D çap ve çapı gören çevre açılar var. Hemen burada aklımıza gelmesi gereken çapı gören çevre açının doksan derece olduğudur. Yani A B D doksan derecedir. Aynı şekilde A C D doksan derecedir. otuz derece vermiş. Demek ki burası altmış derece. Ters açıdan buraya altmış, yine buraya da ne yapabiliriz? otuz yazabiliriz. otuz derecenin karşısı iki ise doksanın karşısı yani A H dört olmalı. H C D üçgeninde doksan derecenin karşısı iki ise otuzun karşısı da bunun yarısı yani bir olmalı. E bizden A C istediğine göre dört bir daha istenen cevap beş olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar onuncu sorumuz iki bin sekiz mat iki sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. Bir A B C dik üçgeni için C A dik A B, C A eşittir üç santimetre ve A B eşittir dört santimetre olarak veriliyor. Merkezi A, yarıçapı A C olan bir çember üçgenin B C kenarını C ve E noktalarında kesiyor. Buna göre B E uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Hemen şeklimiz çizildi. Çizdiğimiz şeklin üzerinde şunları bir harflendirelim. Şurası A, A B C üçgeninden bahsediyordu. A B C üçgeninde A C üç birim, A merkezli üç santimetre yarıçaplı çember C ve E'de kesti dediğine göre şurası E noktası olmalı. E bütün yarıçaplar birbirine eşitti. Demek ki şuraya T dersek A T de üç olacak. A B C üçgenimiz de A B'yi bize dört olarak vermişti. Demek ki B T bir, üç, dört, beş üçgeninden B C de beş olmalı. Ne diyordu bize arkadaşlar? B E uzunluğu yani X'i bulmak istiyoruz. Kuvveti hatırlayanlar vardır mutlaka. Hemen kuvvetten çözelim ama müfredata dahil değil olduğunu bildiğimiz için kuvvet dışı da yine biz çözelim. Neydi kuvvet? Çember içindeki ya da dışındaki bir noktanın çembere olan uzaklıkları çarpımı birbirine eşitti. bir, üç şu yarıçap olduğuna göre burası da üç olacak. B noktasına göre kuvvet alırsam şu kesene göre bir çarpı yedi eşittir B E C üzerinden gittiğimde x çarpı beş. X çarpı beş. X eşittir buradan arkadaşlar yedi bölü beş olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. E tabii ki kuvveti hatırlayamayabilirsiniz ama kuvveti hatırlayamadık diye bu soruyu pas geçecek halimiz yok. Çünkü bu bir dik, dik üçgen zaten. E ne yapabiliriz? Koy merkeze git herkese dediğimizde yapacağımız işlemler var. Mesela kalemin ucunu şu noktaya koyduğumda merkezden kirişe bir dikme indiririm. Bu indirdiğim dikme ile birlikte Öklit uygulayabilirim. Bakın şurası doksan derece. İki eşit parçaya böldü. E, tamamının biz beş olduğunu biliyoruz. Şimdi Öklit uygulayarak sonuca ulaşacağız. Dolayısıyla Şurası da beş eksi x bölü iki olmalı. Aynı şekilde burada beş eksi x bölü ikidir. Öklit'in dik kenar bağıntısını uyguluyorum. üç çarpı üç yani bir dik kenarın karesi yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçalarının çarpımıydı. Yani beş eksi x bölü iki çarpı beş, tamamı hipotenüs beş olduğunu görüyoruz. dokuz bölü beş eşittir beş eksi x bölü iki. on sekiz eşittir beş kere beş yirmi beş eksi beş x. beş x eşittir yedi. X eşittir buradan yine yedi bölü beş olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimizin D şıkkı olduğunu ifade etmiştik. Tabii ki farklı şekillerde de bulmak mümkün. Arkadaşlar on birinci sorumuz bu videodaki son sorumuz. Hemen sorumuzu okuyalım. iki bin sekiz mat iki sorusu. Şekildeki O bir ve O iki merkezli çemberler T noktasında dıştan teğettir. O birden geçen bir doğru O iki merkezli çemberi A ve B noktalarında kesmektedir. O bir A beş, O bir B dokuz, O bir T üç santimetre olduğuna göre H O bir O iki üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Önce isterseniz şöyle bir verilenleri üzerine yazalım. Bakın ne diyordu? O bir A beş, O bir T üç, yani şurası üç, beş olması için şu yarıçap üç, O bir A'yı beş verdiğine göre şurası iki olacak. O bir B'yi dokuz vermiş. Bakın burada merkezden kirişe indirilen bir dikme var. İki eşit parçaya böldü. Yani şunlar da dokuz yapması için iki iki olmalı. E şimdi dik üçgen, e şu hipotenüsü bulabiliriz. O iki H'yi bulduktan sonra işte bakın burası ne yaptı? yedi çarpı H O iki bölü ikiden sonuca ulaşabiliriz. Az önce ifade ettiğim üzere ben bunu yine kuvvetten çözeyim. Bakın buraya R dersem arkadaşlar tamamladığımda şurada R olacak. Kuvvet uyguluyorum. Şurada kesiyor. beş çarpı dokuz eşittir. Büyük çemberde uyguluyorum. üç çarpı üç artı iki R. Sadeleştirdik. Bakın burası on beş yaptı. üç artı iki R. Dolayısıyla iki R buradan on iki. R eşittir altı çıktı. E getirdik R'ye altı yazdık. E burası altı ise tamamı dokuz oldu. Şuraya da K diyelim mesela. Pisagor'dan K'yı bulalım. K'nın karesi eşittir arkadaşlar Pisagor'dan seksen bir, yani dokuzun karesi eksi yedinin karesi de kırk dokuz. K'nın karesi otuz iki. K da buradan on altı çarpı ikiden dört kök iki olarak bulunur. Şimdi bizden istenen taralı alan dik kenarların çarpımının yarısı, yani üç, beş, yedi K bölü iki. yedi K bölü iki. K'yı da dört kök iki buldum. Bununla da bunu sadeleştirdim. iki kere yedi on dört kök iki birim kare olarak bulunur.
Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Tabii ki diğer büyük çemberin yarıçapını kuvvet dışında da bulmak mümkün. Onu da size bırakmış olalım. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzla birlikte çemberde uzunluğun çıkmış sınav sorularında üçüncü videosunu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.